Survivor'da bu akşam dokunulmazlık oyunu oynandı. Dokunulmazlık oyunu sırasında Yunus Emre ve Doğan arasında büyük bir semt tartışması geçti. Doğan, Yunus Emre'ye şu lafı söyledi, "Seni Zeytinburnu'na gönderiyorum." Yunus Emre ise karşılık olarak "Ben de seni uzaya gönderiyorum, bir sıkımlık canın var" ifadesini kullandı. İkili birbirlerini tahrik edecek şekilde kelimeler söyledi ve ortalık bir anda gerildi. Bu gerilimin ardından Yunus Emre sinirlenerek etrafındaki gördüğü her şeye tekme atmaya başladı. Survivor iki bin yirmi bir ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz. Survivor'da bu akşam dokunulmazlık oyunu oynandı. Dokunulmazlık oyunu sırasında Yunus Emre ve Doğan arasında büyük bir semt tartışması geçti. Doğan, Yunus Emre'ye şu lafı söyledi, "Seni Zeytinburnu'na gönderiyorum." Yunus Emre ise karşılık olarak "Ben de seni uzaya gönderiyorum, bir sıkımlık canın var" ifadesini kullandı. İkili birbirlerini tahrik edecek şekilde kelimeler söyledi ve ortalık bir anda gerildi. Bu gerilimin ardından Yunus Emre sinirlenerek etrafındaki gördüğü her şeye tekme atmaya başladı. Survivor iki bin yirmi bir ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz.